Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kırmızı Ejder Jessie'yi alacağız. Az önce marketin bug'a girdi. Arkadaşlar, şimdi Tanaki Jessie'mizi alalım. Ha işte Tanaki diyorum. Kırmızı Ejder Jessie. Oba, yalnız çok güzel bence. Yana hesabıma bir de benim Nani çıktı. Büyük kutudan 2 yazdı, Nani çıktı. Çıldırdım. Aa, şurada da bir tane 44 ödülü var. Neymiş? O küçük kutu. Oo arkadaşlar, aklıma mükemmel bir fikir geldi. Ben şu 45 yapayım, hem de bir mega kutu açarım. Hem de sonra işte videoyu devam ettiririm. Ben 45'e gelince hemen yapayım. Yok yine gameplay atalım biraz. Allah, hayır hayır, ne olur ne olur. Hayır. Mallık yaptım. Tamam. Ben ya işte 45 yapınca videoya başladım. Evet arkadaşlar, siz de normal bir oynayışımı görün diye yapıyorum. Ya bir oynayacaksanız çok safe oynamanız lazım. Yani defansif oynamanız lazım. Çünkü bir o kadar güçlü bir karakter değil. Hele sıfır yükteyken hiçbir şey yapamıyor. Aha, ben şu an arada kalıyorum mesela. Böyle durumlarda kendimi savunma oynuyorum. Ama bir oynayacaksanız illa bir tane altın vuruş olacak. Bir de bir tane altın vuruşta bir tane de ultiniz olduysa mükemmel. Eliniz her zaman sarı butonda kalsın. Normal olmaz. Çaldan birisi çıkarsa sarıya direkt basıp yani ultisini fırlatıp öldürebilirsiniz. İşte arkadaşlar bakın, ulti atmasaydım ölecektim. Orada nedense bir gerilme yaşadım. Her zaman bir oynarken böyle şeyli falan dibime girince gerilme yaşıyorum. Aha, aha. Şimdi seni dur onu bir ama abi ona bir daha verme. Yapamazsın bunu ya. Abi seni öldüreceğim ben. Ulti boş boşuna attım. İşte budur. Adam acele etti. Acele etti. Sonra da bunu alıp bana koşacak büyük ihtimal. Ben de oraya nişan aldım. Evet arkadaşlar, ben hemen 5 vuruş daha yapayım ve tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, bir şey girelim dedim. Savaş topu girelim. Aa, flash topu mu? Öyle diyorsun. Öyle diyorsan ben de böyle diyorum. Gel lan. 1 7 şöyle ben de hemen şunu öldüreyim. Abi çaldı kill ya. Neyse ama bu kill değil.
Ben şöyle. Of. Abi kalede bir kim var? Kim var? Kim? Ya tamam, yemedik o golü. Yalnız ben çok iyi oynadım ha. Şöyle bir attık mı? Abi ne yaptın? Altın vuruş gitti işte. Aa, gitmemiş. Aa, altın vuruş gidiyordu eskiden. Ejderha Jessie geldi ya. O çok güzel ya. Yalnız ücretsiz yapmaları biraz gıcığıma gitti abi. Ya taşla yapıyor şu şeyleri. Ya çok, çünkü son zamanlarda bayağı fazla beleş yaptı. Hani birazcık artık para. Hep pay to win oyundu. Şimdi artık beleş oyun oldu. Böyle. Ama benim de işime gelir yani. Pay to win oyunu olmasını istemiyorum. Boş boşuna para ver. Para. Hop. Gel lan buraya abi. Mortis kurtaramaz. Pam sen nasıl öldün ya? Pam sen nasıl öldün?
So many
Üf ya. Abi ben ne yapayım? Bana ne kızıyorsun?
Please, please.
Yani benim elimden en fazla o kadar gelebilir. Abi bak, gözünü seveyim, yardım edin bana biraz. Ben de insanım, bana da yardım edin lan. Abi o golü atın ya. Atamadınız mı? Eşek. Nasıl atamadınız ya? Abi o kadar yardım ettim. Bir cacık bile yapmadınız ya. Bak şöyle ben seni alırım. Hadi at artık. Ya o topu at ama adam. Kera. Sonunda yani bir zahmet at. O kadar Rosa'yı yavaşlattım. Elimden gelen her şeyi yaptım. Atamazsan yani sıkıntı. Abi hadi. Sen biz alırız. Biz bu adamı aldık aldık. Hadi. Adam. Kera gol attım. Kera. Adamın dibi ya.
Leave me.
Ya bizim plan hiçbir iş yapmadı. Neyse. Ben de hemen 3 maç daha yapayım. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ise açalım. Mega kutuyu aldım. Sonra ise ejderha kesimizi alalım. Bakalım kaç yazdı. Hadi güzel bir şey yaz. 6. Abi maçı şu anda 4 Rico. Bir Rico maxlandı. 12 Jessie. 14 Sandy. 54 Piper. Ve dur şimdi. 70 çeki. Bas. Aa, buldum kabadayı. En sevdiğim yıldız gücü. Arkadaşlar çok mutlu oldum. Abi sana teşekkürler. Abim çıkarttı arkadaşlar. Kabadayı. Güzel. Çok güzel. Nice. Bullumuzun da artık şeyi max.
Bir de gidiyor. Şimdi gel gelelim. Biz hemen Jessie'mizle oynamaya. Hadi bakalım. İki tane Jessie'nin. Aa, tabii ne kadar güzel lan. Hadi hemen bakalım. Arkadaşlar 6 yazdı. Kabadayı çıktı. Mutluyum. Yani şey değil en azından. En azından boş çıkmadı. Bildiğiniz gibi ben 2-3 gün önce bir video atmıştım. Onda Nani çıktı mı diye. 4 küçük kutu, 4 tane büyük kutu, 1 mega kutu, 75 yıldız puandan hiçbir cacık çıkmamıştı. Abi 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 abi. Lan beni niye öldürmedi? <laughs> Ya bir şey diyecektim. Ya oğlum ya yenildik. Diyecektim. Ha arkadaşlar 24 abone olduk. Özel bir video yapacağım derken öldük. Arkadaşlar bunun için özel bir video yapacağım. 20 abone özel yapacaktım. Ama baktım bugün videoma işte bir de şey çok güzel lan. Arkadaşlar şeye baktım. Ya bu değil. Bu neden gelmiş? Bir dakika şunu şöyle at. Hoş geldin Çin. Ya dur. Ha, arkadaşlar baktım. Bir videomu 41 kişi izlemiş ve abimle attım videomu. Çok mutluyum ya. Kabadayı çıktı. Kaba. Kaba bir dayı çıktı. Kabadayı çok güzel bir yıldız gücü. Çok seviyordum ya. Ben beğeniyordum o yıldız gücü zaten. İyi ki video dışında açmamışım. Ya ben de video şu an uğruna her şey çıkıyor. Yani bir tane çıkmadı. Video uğruna her şey çıkıyor patır patır. Ha karakter çıksaydı daha mutlu olurdum yani. Şimdi karakter çıkmasa daha mutlu oldum derken ama bula da yani hayır demem. Abi güzel güzelim şey yani hiç vermeseydi daha üzülürdüm. Yani hiç vermese kötü. Allah o tara beni yer. Olur beni. Bir de son maçımız olsun. Allah Allah Allah. İyi ki bir son maçım olsun dedik. Her lafı ağzıma tıka zaten. Ya ama araya dövme var mı lan? Oğlum videodayım diye her zaman beni öldürmek zorundasın değil mi lan Brock? Şişt, Brock sana diyorum. Aferin. Bravo gençler. Bravo. Böyle yapmaya devam.
Evet, güzel güzel.
Where will I put my friend?
Arkadaşlar, bir son kez de kabadayıyla girem. Hangi şeyini alacaksın diyor. Ben barbar böyle bir kerecik girelim bakalım. Yalnız çok mutluyum. Öbür yıldız gücünü ben çok beğenmiyorum. Bu yıldız gücü resmen bunu ölümsüz yapıyor arkadaşlar. Bu resmen ölümsüz yapıyor. Bayağı güçlü bir şey oluyorsun. Ultimate. Bayağı güçlü oluyorsun. Zaten bu da son maçımız olsun. Aha. Aha. Sprout'cum. Mavi. Aa. Ha, tim tim. Ben bunu öldüreceğim. Yanıma bir gelsin, ben onu öldüreceğim. Patır patır. Şöyle tim diyelim. Bu timiz, gel korkma. Aha aha aha. Öl kardeş, sen kendi ölümünü imza attın. Bana bir bula asla. Ay pardon pardon. Vur. Abi. Allah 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 Allah, aslan. Aslan parçası, bir dakika. Şimdi öfkem bitsin, ben sana uçmazsam. Tamam, vur vur. Vur lan. Vurmuyor. Hı hı. Abi öldürecek. Bu beni öldürecek. Geber. Abi bak, bu ölümsüz oldu orada. Ama tabii bir nebzeye kadar. Yani ama ben kupamı aldım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha fazla video istiyorsanız video like atın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.